Dumlupınar Mahallemizdeyiz. Park Bahçe Müdürlüğü ekiplerimiz Cem Sultan Parkı'nda çalışmalarını devam ettiriyorlar. Cem Sultan Parkı Dumlupınar Mahallemizin en önemli parklarından bir tanesi. Burada toplam 13.000 metrekare alan içerisinde yürüyüş yolları, çim alanlar, peyzaj alanları, kafeterya alanı, çocuk oyun alanları, banklarımızla inşallah bölgemize değer katacak ve vatandaşlarımızın her mevsim rahatlıkla kullanabilecekleri bir parkı Konya'mıza, Selçuklu'muza kazandırmış olacağız. Bu bölgede daha önce Ağız Diş Sağlığı Merkezimizin yapımını tamamlamış ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmuştuk. Yine aynı şekilde Selçuklu Muhtarlar Derneği binamızın ve Emekliler Lokalimizin yapımını tamamlamıştık. Geçen sene de kapalı pazarımızın açılışını yapmıştık. Dumlupınar Mahallemize hizmet etmeye devam ediyoruz.